KÖKSAN'A BAKAN'DAN TEŞEKKÜR BELGESİ. Şirketimizi daha yukarıya doğru yükselteceğiz. Gaziantep'te faaliyet gösteren Köksan A.Ş. 2015 yılı kurum vergisi sıralamasında 3. sırada yer aldı. Köksan Pet ve Plastik Ambalaj Sanayi ve Ticaret A.Ş. Yönetim Kurulu Başkanı Asım Kökoğlu'na Maliye Bakanı Naci Ağbal imzalı teşekkür belgesi Gaziantep Vergi Dairesi Başkanı Halil Tekin tarafından takdim edildi.
Teşekkür ederiz.
Biz efendim bunu bakanımız adına size takdim ediyoruz. Ülkemiz adına üretmiş olduğunuz bu değer katmaktan dolayı, ödemiş olduğunuz vergilerden dolayı hem Vergi Dairesi Başkanlığımız adına hem Gelir Dairesi Başkanlığımız adına, bakanımız adına tekrar teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Bizi memnun ettiniz. Çok sağ olun.
Ben Murat Kökoğlu, Köksan Yönetim Kurulu üyesiyim. Aynı zamanda genel müdürüyüm. Şirketimiz yaklaşık kökleri 113 yıllık bir firma, 113 yıllık bir firma. Dedem Şeyh Mehmet Kökoğlu tarafından kurulmuş ve aşağı yukarı 50 yıldan bu yana da babam Asım Kökoğlu'nun sevk idaresinde devam etmekteyiz. Ve bütün yatırımlarımıza devam etmekteyiz.
Ben Asım Kökoğlu, Köksan A.Ş. Yönetim Kurulu Başkanıyım. 50 yıllık bir geçmişim var. Babamdan kalmış Murat Bey'in söylediği gibi 63 yıllık bir birikimimiz var. 50 yıldan beri de ben devam ettiriyorum. Şu anda bir koşuyoruz, koşmaya çalışıyoruz. Devletimize katkı, milletimize katkı için uğraşıyoruz. Bizim bir hedefimiz vardı bundan 10 yıl önce. Türkiye'nin ilk yüzüne girmek sanayide ve vergi rekortmanında birinci sıraya bir hedefimiz koymuştuk. Maalesef daha şu anda vergi rekortmanında 3. sıradayız. İnşallah birinci bir olmak için çaba sarf edeceğiz. Tabii Sayın Bakanımız gönderdiği bir ödül bize. Naci Ağbal Beyefendinin. Bizi onurlandırdılar. Tabii sanayinin de bir şey vardır. İstediği bir şeyler vardır. Her zaman insanın böyle emeğinin karşılığı, bizim de emeğimizin karşılığı, karşının bizi onurlandırması, devletimiz bizi onurlandırması. Onun sözünü verdik. Sayın Valimin geçen gün beraberdik, hep beraber bir toplantı, sanayicilere toplantı yapmışlardı. Biz onun sözünü verdik. İnşallah daha da üstüne çıkacağız. İnşallah ikinci yatırımı da Nisan'dan sonra başlayacağız ve orada da ayrıca 600 kişilik bir istihdam sağlayacağız.
Şu an firmamızda 600 kişi istihdam etmekteyiz. Fakat belli yatırım projelerimiz var. Onu da çok kısa bir sürede faaliyete almayı planlıyoruz. Yeni yatırımlarımızla birlikte söz verdiğimiz gibi istihdamımızı en az %10 oranda artırmayı planlıyoruz. Bugünkü Vergi Dairesi Başkanımızın ve ekibinin bizler yaptıkları ziyaretten dolayı çok mutluyuz. Çünkü bir şekilde 2015 yılında Ödemiş olduğumuz, şirketimizin ödemiş olduğu kurumlar vergisinde ilk 5'e girmemiz, 3. sırada yer almamızdan dolayı Sayın Maliye Bakanımızın bizlere göndermiş oldukları plaketi takdim ettiler. Biz de şerefle kabul ettik ve bundan sonraki hedeflerimizde de daha yukarılara doğru hem yatırımda, hem istihdamda, hem vergi ödemede, hem kapasitede, hem ciroda artırarak önümüzdeki yıllarda daha yukarılara doğru şirketimizi tırmandıracağımıza dair onlara söz verdik. İnşallah önümüzdeki dönemde daha güzel günler bizi bekliyor.